Ee, şu anda Meriç Nehri'nin kenarındayız. Ee, mülteci kardeşlerimize e, İstanbul'dan getirdiğimiz, efendim söyleyeyim, e, yardımları ulaştırmak için geldik buraya. Şimdi e, burada üç dört tane aracımız var. üç dört aracıdaki bütün erzakların hepsini e, arkadaşlara, kardeşlerimize ulaştıracağız inşallah. Yardım yapan bütün kardeşlerimizden Allah Celle Celaluhu razı olsun. Tam Meriç kenarının hemen kenarından bütün arkadaşlara selamlar, hürmetler sunuyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, şu an sınırdayız. Ee, Yunanların maalesef zalimce davrandıkları bu kardeşlerimize yardım getirdik. Bebek bezlerinden, gıdalardan, efendim temel ihtiyaç maddelerinden hepsini şu anda kardeşlerimize e, teker teker ulaştırmaya çalışıyoruz. E, şu anda akın akın geliyorlar. İşte yaklaşık binden fazla kişiye burada yardım etmek için e, geldik. İstanbul'daki kardeşlerimizin yardımlarını buraya ulaştırdık. Elhamdülillah. Mutluluğu içerisindeyiz. E, Allah'a emanet olunuz hepiniz. Ama şu sahneyi görmek gerçekten de çok manidar. Evet, bugün mülteci kardeşlerimize yardım gönderen, gönderen kardeşlerimizden bir tanesi içinden çıktı. Üzülme, Allah büyüktür diyor. Allah hayrınızı kabul etsin ve bunu mülteci kardeşimiz görmüş ve diyor ki Fatma, Fatma Zehra Tuncer kardeşimiz, Rabbim hayrını kabul etsin. Evet, işte hayrınız yerine ulaştı. Buradaki e, kardeşimize ve kardeşlerimize ulaştı. Allah sizden razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evet. İşte böyle bazen sürprizler de çıkıyor kutuların içerisinden. Yani e, kardeşlerimiz içerisine hatta e, dolma bile göndermişler. Tencerede bakın dolma var.
Fazla verme ama. Tek tek.
E, dolma bile ikram ettik yani.
Bir tane. Tamam, iki tane, iki tane.
Bakın.
Tamam, iki tane. İki, iki.
Maşallah. Burada bütün temel ihtiyaç maddeleri var. Kardeşlerimize bütün, bütün temel ihtiyaç maddelerini veriyoruz. Şu ana kadar Yaklaşık belki beş yüz kişiye dağıttık. Daha da dağıtacağız. Yani bugün e, yaklaşık üç bin kişiye dağıtmak için yola çıktık. Bazı arkadaşlarımız, bazı, bazı kardeşlerimiz dört gündür aç. Yani burada çok güzel e, haller de oluyor. Burada insanlar e, sizlerin hayırlarını gördükleri zaman inanın yüzlerindeki ifadeyi görseniz. Çünkü karşı tarafta hemen Yunan e, sürekli şiddet ve e, gaz ve buna benzer e, şeylere maruz kalıyorlar. Ve yeniden Türkiye'ye geri dönüyorlar. Akşamleyin yeniden gidiyorlar ama açlar. İşte burada sizlerin gönderdiğiniz yemekleri, gıdaları yiyorlar. Allah sizden razı olsun. Buyur. İçeride, içeride, içeride. Tamam. Ben onları... Tamam, tamam. Hepsini halledeceğiz inşallah. Tamam. Evet. Bir dakika bir bekliyoruz, bekliyoruz.
Evet, bekleyin, bekleyin.
Bekliyoruz. Maşallah. Yarası. Osman hocam yarası.
Eyvallah.
Maşallah.
Hani bize yok mu abi ya?
Vay kardeşim benim.
Serdar bir su alabilir miyim?
Hadi kardeşim.
Olsun. Orada mı?
Vallahi İstanbul'dan yani bu dolmayı yapan ablamı gerçekten eline sağlık. Allah razı olsun.
Aynen.
Yani bir güzel sarmışlar ki.
Abi limon olsa daha iyi olur.
Bize yok mu?
Sofi sen yeme.
Niye? Benim başım kel mi?
Yo.
Ha? Ee?
Hadi bakalım arkadaşlar. Bol bol alabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Allah hayırlarını kabul etsin.
Allah razı